Bugün gülmeme challenge yapacağız ve Bakir Kertenkele 31'in en çok izlenen shorts videolarını izleyeceğiz. Başka izlememi istediğin YouTuber'lar varsa yorumlar kısmına yaz. Bu videoya like atmayı unutma. Arkadaşlar benim özel bir yeteneğim var. Arabalar 1'deki McQueen'in motor sesini yapabiliyorum. Tamam, bu boş yeteneği anlattıktan sonra başlayalım. Bakir Kertenkele 31'in en çok izlenen videosu 22 milyon izlenmiş.
Babacım duydun mu iPhone 15 çıkmış. Oğlum duydum da 14'lerden ne farkı var ki bunların? Ya hem önündeki çentiği küçültmüşler hem de dokununca daha pürüzsüz hissettiriyormuş.
Harbiden ya. Her sene yeni telefon çıkarıyorlar. Hiçbir şey değişmiyor yani.
Wow, iyiymiş. O zaman hemen 2 adet
Sayılmaz. Konsepti unuttum. Tamam, bu dakikadan itibaren gülmüyorum.
sipariş ver. Baba duydun? O da iPhone 15 çıkmış ha. E çıkmışsa çıkmış, ne yapalım oğlum? Senin götüne giren çıkan ne? Afyon 15, 16, 17 böyle gider bu. Biz bunların hızına yetişebilir miyiz? Vallahi ben onu bunu anlamam. Bana o telefonu alacaksınız. 5 senedir kırık iPhone 6 kullanıyorum. Artık arkadaşlarımla bile konuşamıyorum. Nefret o telefonu. E tamam o zaman ben bu çayı da içmeyeyim. Sen yeni telefon alacaksın diye açlıktan öyle. Sen de arkadaşlarınla iPhone 15'inden bizi çekersin.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur.
Ya tamam. Sıfırdan başlıyoruz.
Oğlum uyansana, bugün kurban bayramı. 3 dakika içinde sofrada olmazsan sonun kötü olur. Lan anladık da beni niye makineledim?
Abi harbiden ya.
Ben halı mıyım? Belki de kilimim. Ya zaten beni zorla kaldırdınız, peşin peşin söyleyeyim. Bu sene ben amcamın bayramını kutlamam. Adamın eli kurban kokuyor. Geçen sefer 20 lira verir umuduyla bir öptüm. Ya dedim euzubillahimineşşeytanirracim ya. Lan gözmeden. <coughs> Çalışan adam kokar. Sen önce yemek yemeyi
Babaların böyle sesli yemek yemesi. Adam ekmek ye... Atomlarına kadar bölüyor ya.
öğren. Valla kardeşinin tekisin ha. Lan babanla doğru konuş, bu bardağı senin. Bu bayramı da ailemle geçirdiğim için çok huzurluyum. Sana şükürler olsun Allah.
Sondaki silah sesini duydun mu?
Sana şükürler olsun Allah.
YKS'ye girerken kızlar.
Anne, hayatımın en önemli sınavına 2 gün kaldı. Ya başaramazsam? Aa, kızım sana hiç yakıştıramadım. Sınav dediğin ölüm değil ya. Kazanamazsan seneye bir daha girersin. Ha yine mi kazanamadın? Eşek değilsin ya. Kendine bir tane zengin koca bulursun. Annen gibi. Lan orospunun doğurdu. Hem oynamayı bilmiyorsun hem anama küfür ediyorsun. Adres ver adres. Gelmeyenin anasını avradını adres. Ya oğlum şu YKS sınavına 2 gün kalmış. Şu oyunu bırak git bak konular nedir en azından bir onu öğren. Ya baba rahat bırak beni. Zaten uzmanlar diyor ki sınava son 2 gün kala çalışılmaz. Bırak da oyun oynayayım. He peki bu amına kodumun uzmanları 4 senedir nerede de sen 2 gündür uzmancı oldun başımıza. He? Baba bir dakika, bir tane çocuk hem sana hem anama küfür ediyor. Dur bekle. O çocuk haklı haklı. Ben de senin ananı sikeyim.
O ara uzmanlarını dinliyordum. Uyanma şekilleri Fen Lisesi.
Bugün yeni bilgiler öğrenmek için çok güzel bir gün.
Uyan Müslüman uyan.
Ha? Kafa var mı ya? Rabbime şükürler olsun. Güneş bugün de batıdan doğmamış.
Yes, I'm the boss.
Ne oluyor amına koyayım bu ses? Ya polis geldi zannettim ya. İnşallah bugün bıçaklanmam ya.
Karne günü Fen Liseliler.
Okulumuzda hep beraber bir seneyi daha geride bıraktık. Ahmet, teşekkür. Rica ederim hocam. Ben de size teşekkür ederim. Bu sene çok emek verdiniz bana.
Oğlum niye arkada Hababam sınıfı arka plan müziği var ya?
Yarram ne anlatıyorsun? Teşekkür belgesini kazandın demek istedim. Ama nasıl olur? Ben ortaokul hayatım boyunca sürekli takdir aldım. Şimdi liseye geçtim diye aileme teşekkür mü götüreyim ha? O biricik insanlara bunu nasıl yaparım hoca? Reddediyorum. Sizi de belgenizi de. Ulan bu silgi filan mı yedi? Ne oluyor lan? Hatırlatma karne günü. Siktir et benim karnemi kuşlar yesin. Yıl sonu not ortalaması 12,8. Oğlum Bedo bunlar karneye ben tansiyonumu yazmış amına koyayım. Oğlum onu bunu boş ver, yönetmelik bana karne çıkarmamış. Okul müdürü bugün benim yanıma gelip şu dondurma çubuğunu uzattı. Senin karnen bu dedi. Üzerine baktım, tekrar deneyiniz yazıyor amına koyayım. <laughs> Bana kumarhaneciler kralı Fiko, ayaküstü insanı siko derler. Sökül paraları. Mahvoldum. Allah'ım sıfıra indim. Al, bütün param bunun içinde. Benden bu kadar Cemil kardeş. Kumar adamı yorar. Hepinize bol şans. Dur gitme. Bir el daha atalım. İyi de her şeyini kaybettin. Ortaya koyacak neyin kaldı ki? Karım. Karımı ortaya koyuyorum. Her zaman
Karım deyince yüz ifadesini gördün mü?
Karım. Karımı ortaya koyuyorum. Her zaman kötü el gelecek diye bir şey yok ya. Bu sefer kazanacağıma inanıyorum. Çok keyifli bir oyun olacak. Hadi başlayalım. Bey bu yanında getirdiğin adam da kim? İlk defa görüyorum. Ne için geldi? Borcunu almaya geldi. Neden?
Lan?
Kendisi bankacı mı? Hayır. Arkacı. Karıma kibar davran.
Oh. Oh.
Olur mu Fiko? Sen de yatak odasına geç hatun, sesini çıkarma. Yoksa çocuklarımız aç kalır. Vay orospu çocuğu. Kumar masasında da aynı böyle özlüydü.
Gördüğü her rüyanın anlamına bakanlar. Abi bu ben.
Deve yarrağı yemek isteyenler sıraya.
Biz şu an bilinçli kaydırıyoruz, tamam mı? Düşünsene shorts'ta geziniyorsun ve duyduğun ilk şey deve. Devam abi. 2 oldu. Bununla beraber 2 oldu. Diğerlerini saymıyorum.
Bir dakika lan, benim bu sırada ne işim var amına koyayım? Bana baksana, sıramı sana devrediyorum. Oo Şükran abibi Şükran nanu abu gel saduk. Ya ne diyorsun amına koyayım ya? O nasıl bir rüyaydı lan? Benim bunun anlamına bakmam lazım. Rüyada deve yarrağı için sıraya girmek.
Oha lan, keşke rüyamda o deve yarrağını yeseydim, zenginlik belirtisiymiş. Ama neyse, sıramı o adama verdim. O da iyi bir haberin göstergesi.
Fen lisesinde çalışma saati.
Ya bir sınava son bir saat kaldı. Nasıl yetiştireceğim bu kadar konuyu ya? Şu hale bak. Lan şimdi sikeceğim maddenin en saf halini. Bu ne? Böyle soru mu olur lan? Öf, sınıfı geç yeter ya, sanki doktor mu olacağız? Lan Fero, bu hareketlilik ne? Biri mi bıçaklandı yine? Bilmiyorum Bedo. Bazı söylentilere göre sınav olabilirmiş. Allah Allah. Ya neyse, sende 1 milyon var mı ya? Su alacağım. Ya bir sınav...
Bayağı değişik dönemlerini görüyoruz. Saç kesimlerinden sakalına kadar Bakir Kertenkele bayağı bir değişmiş. Zengin aile mantığı.
Hayatım, ben diyorum ki kızımızın geleceğini garanti altına aldıktan sonra yeni bir çocuk daha yapalım.
Biz yaşayamadık ya.
İki çocuk fazla değil mi sence? Aslında haklısın. Vazgeçtim. Karı, ne zaman doğuracaksın? 3 ayım kalmış. Elini çabuk tut da 9. çocuk için çalışmalara başlayalım. Belki ileride bir adam olur da bize bakar.
Gerçekten çok doğru. Adam fas fakir falan böyle yani. 12 bebesi falan oluyor. Ya mesela benim 18 kardeşim var. <laughs> Desem de inanmayın, yok abi öyle bir şey. Tek çocuğum ben. Ama zengin de değiliz. Bazen böyle de oluyor. İlkokuldayken.
Çocuklar, şimdi hepiniz bana ileride hangi mesleği seçmek istediğinizi söyleyin. Mesela sen Mehmetciğim, büyüyünce ne olacaksın? Ben emniyet müdürü olacağım öğretmenim. Aferin, güzel bir hedef.
Güzel bir hayal.
Çocuklar, hedefleriniz hala aynı mı? Yok hocam ya, ben komiser olmaya karar verdim. Emniyet müdürü biraz aşırıya kaçıyor gibi.
Bir tık küçülmüş.
Mehmet, yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Üniversite sınavına az kaldı. Komiserlik için çalışıyor musun? Çalışıyoruz hocam ya. Komiserliğe de puanım yetmezse en kötü ihtimalle polis olurum gibi. Bak, senin için komiserlik altını kabul etmiyorum. Beni hayal kırıklığına uğratma, tamam mı? Mehmet, ne arıyorsun?
Bir dakika bir dakika, bu kumar hikayesindeki şapka değil mi ya? Evet oymuş. Üniversite sınavına sonra.
Mehmet, ne arıyorsun oğlum sen burada? Hocam haberiniz yok mu? Üniversite sınavında bir şey kazanamadım. Ben de araya birilerini koyarak torpille okulda güvenlik oldum. Ulan orospu çocuğu, sana yerimi elime verdim. Kendimi şu an Hababam sınıfındaki Mahmut Hoca gibi hissediyorum. <laughs> Siktir git, gözüme görükme, tamam mı? Hadi be oradan. Sen nerede, Mahmut Hoca nerede? Belki de sen iyi bir öğretmen olamadığın için benden bir şey çıkmadı. Bu sana gelsin.
<laughs> Tamam, bununla beraber 3. Abi ne alaka? <laughs> Her şeyi okula bağlayan babalar.
Buse 2 kilometre ötede götünü veriyor. Bu ne ya? Bu niye kapanmıyor? Oğlum hele bir gelsene. Ha ne oldu baba? Ya benim telefonum bozuldu. Dakika bir bildirim geliyor. Yok Ayşe yanıyor. Yok Fatma patlıyor. Sen okul okudun. Bunu bir düzelt ya. Oo, sen hangi sitelere girmişsen telefona virüs bulaşmış. Benim yapabileceğim bir şey yok. Telefoncuya götür. Beni telefoncuyla uğraştırma şimdi ya. Boşuna mı okuttuk seni? Çöz işte. Okul
Bu gerçekten doğru.
ne alakası var, okulda bize eskortlarla mücadeleyi mi öğretiyorlar? Nasıl lan? Size okulda hayat bilgisi dersi vermiyorlar mı? Ya ne hayat bilgisi? Onu ilkokulda öğretiyorlar. İçinde de trafik kuralları filan yazıyor zaten. E tamam işte, telefonumdaki orospu trafiğini durdur. Buse
Gülmeyi yuttum fark ettiysen. Pinokyo yasaklanmış sahneler. Bakir Kertenkele kafaya koymuş abi. Bütün çocukluk hikayelerimizin içinden geçecek yani.
Usta, hani ben yalan söyleyince burnum uzuyor ya.
He doğrudur Pinokyo, bu zaten senin en belirgin özelliğin. Ne var bunda?
He işte diyorum, keşke onun yerine pipim uzasaydı. Pipim vücuduma göre çok küçük kalmış.
Ulan oğlum ben ne yapayım lan? Senin alt bölgeni yaparken elimde tahta kalmadı. Ben de sonradan dokunup ekleme yapmaya korktum. Hem sen büyük pipine yapacaksın, bizi mi sikeceksin? <laughs>
Çok şakacısın usta.
Bir takım usta şakaları. Bunu sadece ustalarla muhatap olmuş kardeşlerim anlayacak.
Ben sana hiç hallenir miyim? Nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri?
İyi inşallah dediğin gibidir. O ne lan öyle?
Ne oldu usta? <laughs> Bütün foyam ortaya çıktı.
Soyadları nasıl verildi? Ha bu arada soyad demişken beyler benim ikinci adım Eren değil lan. Soyadım Eren. Eren abi diyen var ya. Dünyada kime soyadıyla hitap ediyorsunuz abi? Steve Jobs mıyız oğlum biz? Bak bunu en fazla hastanede karıştırıyor insanlar. Adınız? Kaan. Soyadınız? Eren. Tamam şimdi soyadınız gibi oluyor. Oğlum soyadım Eren. Eren lan! Ananı kamera gitti. Allah'ım kameram bozuldu ya. Teknik bir arızadan sonra devam ediyoruz. Soyadları nasıl verildi?
Merhabalar, ben Nasuhoğlu Hakkı. Soyadı kanunu için gelmişim. Anladım Hakkı Bey. Peki nasıl bir soyadı istersiniz? Valla ben bu işlerden pek anlamıyorum. Siz ne önerirsiniz? Bence size Yılmaz soyadını verelim. Bu ara çok moda, herkes onu kullanıyor. Hakkı Yılmaz. Yakıştı ha. Sağ ol yeğenim. Sıradaki... Merhabalar, benim adım Can ve Ağaoğlu soy ismini istiyorum. Tabii olur ama onun için yüklü bir para ödemeniz gerekiyor. Oğlu soy ismini ancak zenginler alabiliyor. Vallahi
Aa, çok iyi bir tespit bu arada. Bakın etrafınızda soyadı oğluyla biten bir arkadaşınız varsa ve maddi durumunu bilmiyorsanız ben size söyleyeyim. Ultra zengin. Ben soyadı oğluyla bitip fakir olan bir insan evladı görmedim. Ve evet, neden herkesin soyadı Yılmaz? O da ilginç. Bir de Yıldız var ha.
benim tek kuruş param yok. O zaman ancak başını alırsınız. Ağa. Bir düşüneyim, Can Ağa. Can Ağa canavar gibi oldu. Tüh, Allah sizin belanızı versin. <laughs> Oğlum merakı tutmuş. Orospunun oğlu. Sıradaki...
Her sene zorlaşan eğitim sistemi. Abi harbiden ya. Bak ben TO girdim. Sizin şu an LGS mi? LYS mi? La öyle bir sınav var ya, liseye geçerken giriyorsunuz. Ben ona girdim. Bizim sınavımız 2+2, 3+5, 3 üzeri 2 ile bilmem neyi topla filan. Dünyanın en basit sınavıydı. Geçen şöyle bir sorulara bakayım dedim. Aha böyle soru yazmışlar. Oha ya. Yani liseye geçecek adam bu soruyu nasıl okusun oğlum? Hadi okudu. Nasıl anlasın çözsün ya. Bu kadar da beklentiye girmeye gerek yok. Tabi tabi liseye gideceksin ya. Sonra üniversite falan filan işte. Öyle devam ediyor.
Değerli öğrenciler, yeni eğitim öğretim yılına hepiniz hoş geldiniz. Bu sene çok sıkı kurallarımız var. Hocam ne gibi mesela?
Numara 69. Söz hakkı almadan konuştuğu için
Arkaya da Squid Game müziği koymuş.
elendi. Ayrıca daha ilk günden devamsızlık yapan bütün öğrencilerin annesiyle iletişime geçildi. Kızım sen yaptığın yoğun makyajdan yüzün görünmediği için elendin. Ne alaka ya? Ayrıca yeni kurallarımız. Kantindeki sırayı önlemek amacıyla bütün ürünlere %400 zam yapıldı. Okulda büyük tuvaletini yapmak yani sıçmak yasaklandı. Ve en önemlisi okul zilimiz değişti. Eman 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 eman.
Günümüzde haberleşme. Hadi bakalım.
Canımın içi şu an ne yapıyordur acaba? Ay merak ettim, dur bir arayayım. <laughs> Bak sen. Alo aşkım, niye aradın?
Ya seni merak ettim.
Daha 15
Oğlum o hesap makinesi şey mi? Sony FX82E. Bunu da bilmeyi ver be adam ya. O mu lan gerçekten, çok merak ettim. Oğlum o kameraymış lan. Şu ya kastettiğim.
dakika önce konuşmuştuk.
Merak ettim işte ya. Sen en son bir sıçmaya gitmiştin, ne oldu?
İşte ben de ne yapayım? Yeni sifonu çektim geldim. <laughs> Ulak efendi, benim kocam bir sene evvel Macaristan seferine gönüllü katıldı. O günden beridir ondan haber alamadım. Bu mektupta 2 aylık
En son bir sene önce gözüktülerse ve şu an gebeyse çocuğun babası kim?
gebe olduğum yazıyor. Lütfen bu müjdeyi ona ulaştır. Ben bu mektubu ulaştırana kadar senin karnındaki veled-i zina mektebe başlar hatun. Ama yine de elimden geleni ardıma koymayayım. Mağaramdan duman çıkmak, bu ne anlama gelmek? Ben o dumanın anlamını bilmek. Karın başkasıyla sikişmek. Can...
Oh. Oh. Hep sonda vuruyor bak, fark ettim mi? Hani durduk yere annem.
Sen var ya sen kesin evlenince karının köpeği olursun. Ne alaka, rüyanda mı gördün? Rüyada görmeye gerek var mı? Baksana nasıl da bağırıyor annesine. Tüh. İleride bizi huzur evine de verir bu.
Harbiden ya. Ne alaka anne ya? Nasrettin Hoca fırkaları. Fırkaları mı? Fıkraları.
Oo Nasrettin hocam, ne yapıyorsun bu göl başında? Uçak düşürüyorum. Aman oğlu, görmüyor musun?
Düşürüyorum ama. <laughs>
Göle maya çalıyorum. İlahi hocam, göl iç maya tutar mı? <laughs> Ya tutarsa? Aman evladım, ben seni kadıya şikayet etmezsem.
Tamam. Bu video bu. <laughs> Yabancılarda aile tartışması.
Bana bak Brett, bir daha benim anneme bağırırsan Tanrı şahidim bu evliliği bitiririm. Anladın mı? Her şey son bulur, her şey. Lanet olsun Jessica, nasıl istiyorsan öyle yap, tamam mı? Ne de olsa her zaman ailen haklı.
Ben gidiyorum. La beni dinle beni karaktersiz. Ben ömrümde sizin kadar berbat bir aileye rastlamadım. Sizi gazeteye vereceğim gazeteye orospu çocukları diye. Nemrud'un soyusunu siz Nemrud'un. En azından bizim soyumuz sopumuz belli soysuz köpek. Sen adam olsan 70 yaşındaki babama küfür etmezsin. Sen benim anneme bıçak çekmedin mi?
Paranın bulunma hikayesi.
Anam mızu, anam mızu. Taze taze muzlar. Merhabalar, kolay gelsin. Acaba şu patlıcanı verirsem karşılığında bir muz alabilir miyim? Sen o patlıcanı anca benim muzumu alırsın anladın mı?
Evet, o zamanlar takas yöntemi vardı.
Arttır. Aman be, üstüne bir de şu domatesi versem ele hoş, küçük ama sulu sulu. Amına kodumun fukarası. Taze muz sen neyine? Bak, onun yerine az hasar görmüş başka bir muzum var. İkisi karşılığında veririm. Hayır istemiyorum, o çürümüş muzu kendine sakla. Şunu unutma. Malın mülkün olabilir ama kendin 5 kuruş etmezsin. 5 kuruş mu? Az önce ben parayı mı buldum? Evet. Bu da demek oluyor ki artık taze muz yiyebilirsin.
Bu arada bence videoları bayağı orijinal. Hani şey diyemiyorsun yani. Ya ben Bakir Kertenkele'den bir video izledim. Ha işte başka birinden de video izledim benziyor diyemiyorsun. Tamam hani fikir şey olabiliyor işte Fen Lisesi, Anadolu Lisesi bilmem ne bunlar hani hazır fikirler ama buralardaki şakalar ve şeyler, senaryolar komik, bayağı komik hem de yani. Ve son videomuz. Eğer daha fazla YouTuber'ın videosunu izleyip gülmeme challenge çekmemi istersen yorumlara yaz, izleyelim. Üniversite ortamı için anlatılan. Evet, üniversite okumuş bir abiniz olarak bakalım doğru mu söyleyeyim.
Abi sana şeyi soracaktım ya. Üniversitede kızlar teklif ediyormuş. Bu doğru mu?
Alakası bile yok.
Ne teklifi lan? Hamdi Bey'in teklifi mi? Amına kodumun dünya görmemişi. Bak sen o kampüsten adımını attığın an kızın biri senin koluna yapışacak. İşte o zaman senin çavuş böyle şaha kalkacak. Cahilliğin ise o gün sona erecek. Merhaba, sokak hayvanları için bağış topluyoruz da katkıda bulunmak ister misiniz? Bana ne ya, benim durumum onlardan daha kötü. Aman be gerizekalı.
Gülmedim. Gülmedim. Evet arkadaşlar, gülmeme challenge'ın sonuna geldik. Abone olmayı unutma. Bu kadar.